Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Rabbel Alemin sözlerin en güzelini söyleyip ona tabi olmayı cümlemize nasip eylesin inşallah. Hakkı hak bilip ona tabi olmayı, batılı batıl bilip <clears throat> ondan sakınmayı <clears throat> Rabbim cümlemize nasip eylesin inşallah. Bizleri gafletten uyandırsın. Yoluna çeksin inşallah. Keremiyle, lütfuyla. Evet. Bugünkü sohbetimiz Pirimiz Gavsul Azam Abdülkadir Geylani Hazretlerinin Sırrul Esrar isimli sohbet kitabından yirminci sohbetin birinci dersi olacak inşallah. Halvet ve uzlet. <clears throat> Halvet ve uzlet aynı anlam. Ama mesela halvet tümüyle insanlardan soyutlanmak, hali. <clears throat> Uzlet ise <clears throat> bir kenara çekilmek, insanlardan uzak ama tümüyle değil. Mesela halvet onda on kimseyle görüşmüşsen, bir odaya girsen, erba'in dediğimiz, çile dediğimiz, efendime söyleyeyim. Uzlet ise mesela mağaralara çekilirsen, çöllere çekilirsen, dağlara çekilirsen, ama yine bazılarıyla şöyle böyle ufaktan bir bağlantı var. <clears throat> Mesela Seyda ve Şeyh Efendilerin dergahlarında oturup halkın içine girmeyip halkın onların yanına gelip dertlerini anlatması, onların da onlara çözüm üretmesi, yol göstermesi gibi. Mesela <clears throat> halvet ve uzlete örnek olarak Hazreti Musa'nın kırk gün Tur-u Sina'da ayet-i kerime ile <clears throat> efendime söyleyeyim o Firavun helak olduktan sonra Kızıldeniz'de Rabbil Alemin ona demişti sana Tevrat'ı vereceğim otuz gün, bir on gün daha eklenildi, kırk gün Allah-u Teala ile baş başa kaldı kırk. Zaten e, Çile dediğimiz Farsçadır, çel. Yani kırk anlamında çel. Kırk. Kürtçe'de de çel. Kırk, Farsça'da da <clears throat> çile oradan geliyor. <clears throat> ee, Arapçada erba'in mesela diyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir hadisinde men ahlese lillahi erba'ine, kim kırk gün sadece ihlasla <clears throat> Allahu Teala'ya ibadet ederse infeceret <clears throat> yenabi'el hikmeti min kalbihi ila lisanihi. <clears throat> Hikmet pınarları kalbinden diline dökülür. Men ahlese lillahi erba'ine. İhlasla kırk gün. Hadis-i şerifte de bu rakam var. Sofiler o yüzden mesela Hazreti Musa'nın Tur Sina meselesinden, Efendimizin bu hadisinden ve Efendimiz'e peygamberlik gelmezden önce uzlet ve yalnızlığın kendisine sevdirip Nur Dağı'nda, efendime söyleyeyim, e, Hira mağarasında uzlete çekilmesi gibi Sofiler de kendilerine bu ayetleri ve bu hadisleri örnek alarak, bu peygamberlerin, Efendimizin hayatını örnek alarak kendilerine böyle bir yol çizmişlerdir. Halvet ve uzlete çekilmişlerdir. <clears throat> Onlar insanlardan daha ziyade nefislerini ıslah edinceye kadar uzak durmayı seçmişlerdir. İnsanlardan uzak durmayı seçmişlerdir. Mesela işte iyi arkadaş ve kötü arkadaş sorurken demiş bu zamanda iyi arkadaştan daha iyidir yalnızlık. Neden? Çünkü hele bu zamanda hasreten e, insanlarla, biz Müslümanlarla, dindar kesimle uzlaşmakta çok zorlanıyoruz. Mesela bir e, mevlüt yapıyorlar mesela. Kendilerine göre normal, bir sakınca yok ama bize göre sakınca var. Biz dindar kesimle bile anlaşmakta zorlanıyoruz. Adam, kadın geliyor saçı başı açık, ona göre normal bir durum. Ya da gelenin yüzünü gözünü çekilir.
Ya da efendim bir mecliste kadın erkek bir toplantıda, bir konferansta, bir konserde, bir musikide şurada burada oturabilirler. Ama bize göre ters. Ama onlara göre ters değil. O yüzden iyi arkadaştan da iyidir yalnızlık bu zamanda. <clears throat> Hazreti Gavs-ı Geylani diyor ki فَالْخَلْوَةُ وَالْعُزْلَةُ عَلَى وَجْهَيْنِ Zahirun ve batinun. Zahiri uzlet var, batini uzlet var. فَالْخَلْوَةُ zahiretun Zahiri halvet azlu nefsihi, nefsini bir kenara çekiyorsun. Ve hapsi bedenihi, bedenini anin nas, insanlardan. Niye? لِأَلَّا يُؤْذِي النَّاسَ بِأَخْلَاقِهِ الزَّمِيمَةِ. Nefsine güvenmiyorsun. Nefsim bir köpek gibidir diyorsun. Eğitilmemiş diyorsun. Ona buna saldırıyor diyorsun. Ben bu köpek nefsimi bir kenara çekeceğim. Benim bu nefsim eliyle, diliyle, tutumuyla, davranışıyla kimseye eziyet etmesin. Şimdi burada nefsini hakir görmek var. Bu güzel. Ama ya bu insanlar artık öyle bir şekil olmuş, öyle bir hal olmuş ki, efendime söyleyeyim, oturulmaz, kalkılmaz. E tabi gerçekten oturup kalkılmayacakları var, o ayrı mesele. Ama sen burada bu kelimeleri söylediğinde nefsini onlardan üstün görerek bunu söylüyorsun. Bu yanlış. Ha, efendime söyleyeyim, oturulmaz, kalkılmaz, bunlar yaramaz demiyorsun. Diyorsun, hayır, benim nefsim efendim kınanmaya ve ayıplanmaya daha layıktır. وَمَا أُبَرِّئُ نَفْسِي اِنَّ النَّفْسَ لَأَمَّارَةٌ بِسُوء. Nefsim emmaredir. Kendini bir kenara çekiyorsun. Burada çok e, güzel bir incelik var. Şu şekilde konuşmanda tevazu ve alçak gönüllülük, mahfiyet var. O şekilde konuşmanda ise kibir var. Hazreti Gavs-ı Geylani o yüzden diyor ki لِأَلَّا يُؤْزِي النَّاسَ بِأَخْلَاقِ الزَّمِيمَةِ. O kötü ahlakıyla <clears throat> insanlara eziyet etmesin diye nefsini bir kenara çekiyor. Ve biterkin nefsi me'lufatiha. Bir de nefse alışmış hoplamaya, keyfe, neşeye, eğlenceye, efendime söyleyeyim böyle boş batıl meclislerde konuşmaya, saatlerce gıybet etmeye, tamam mı?
Kendini bir kenara çekerek o nefsin ülfet kurmuş olduğu ama Allah'ın da razı olmadığı meclislerden, cemaatlerden, kişilerden, ortamlardan aynı zamanda nefsini bir kenara çekmiş oluyorsun. Mesela bu gibi durumlarda Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki ve kun khilse beytik. Git evin halısı ol. Yani evin halısı evden bir yere ayrılıyor mu? Onu demez. Git sen de evin halısı gibi evde otur. Ya da mesela insanların e, heva ve nefislerinin azmış olduğunu, vaaz ve nasihatın artık tesir etmediğini anladığın bir zamanda efendime söyleyeyim, aleykum bis sukut vel kanaati fil kut, kutla yamut, ölmeyecek şekilde elinde bir şey varsa, vel iskanu fil buyut demiş. Evde oturacaksın. Bu açıdan da buna bakabilirsin. Peki başka bir açıdan efendime söyleyeyim, bir kenara çekilip gerçekten hal ehli olarak Allah'a ibadetinde, taatinde, ilminde, ahlakında, toplumda sevilen bir şahsiyet olduğun zaman tabii ki bizim e, üzerimize söyleyelim, bir de aramızda köprü olup da insanları bize getirecek birileri de olursa eğer, bir kenara çekilmen çok da halkın içine girmemenden daha iyidir. O zaman ulemaya değer verildiği anlaşılır. Tabii ki şu anda bizde, kime söyledim biraz önce? Sefa'ya da söylemişim. Bizimle toplumun arasında köprü olacak kimseler olmadığı için kimse buraya gelmiyor mecburen. Gelemiyor, gelmiyor. Çünkü köprü yok. Adamlar yedi yüz sekiz yüz bin kilometrelik mesafeden şeyhlerine otobüslerle sofileri götürüyorlar. Bizim sofilerimizin hiçbirinde emr bil maruf denen bir dert yok. Tebliğçilik denen bir dert yok. Gerçekten yok yani. Efendim söyleyeyim, diyorlar işte e, akrabamız, eşimiz, dostumuz Vehhabi oldu, Selefi oldu, tekfirci oldu, şu oldu, bu oldu. Her tarafta yerler açmaya başladılar. Siz ne yapıyorsunuz? Siz ne yapıyorsunuz? Onların batıl, tekfirci davalarında efendim zamanlarını, her şeylerini feda ederek o e, davasına hizmet ediyor. Peki sofiler siz ne yapıyorsunuz?
Yok, bizim tarikat alan sofilerimiz bile başka memleketlerden seneler geçiyor, şeyhlerinin dergahına gelmiyorlar. Seneler geçmiş. Beş senedir, on senedir tarikat alıp da daha bir gün buraya gelmemiş olan on binlerce insan var ha. Binlerce insan var. Halbuki bilmiyorlar. Şeyhlerinin ziyaretine geldiklerinde ne kadar hac sevabı, ne kadar umre sevabı, ne kadar ibadet sevabı <clears throat> kazandıklarını <clears throat> bilmiyorlar. Evet. Ve uzletin sebeplerinden birisi de nefsinin alışkanlık yapmış olduğu Allah'ın razı olmadığı şeylerden uzak tutuyorsun nefsini. Ve hapsi havasiha ez-zahireti li fethil havasil batineti. Eğer sen nefsini zahiri isteklerinden kesersense sana batini fetihler olur, marifetullah ilmi sana gelir diyor Hazreti Gavs-ı Geylani. Bi niyetil ihlasi, peki neyle? İhlasla. Vel mevti bil iradeti, ve iradenden soyutlanmakla. Ve duhulul kabri, efendime söyleyeyim, kabre girmek niyetiyle. Yani duhulul kabri derken nefsi isteklerinden engellemek. Beyazıt Bestami'ye Beyazıt Bestami Rabbil Alemine dedi ki ilham yoluyla, Kale ya Rabbi keyfe vusulu ileyk. Sana vuslat nasıldır ya Rabbi? Kale utruk ve evcil. Nefsini terk et ve gel. Nefsini terk et ve gel. Güvenme kendine, ben oldum diye. Pişenler hamımdır. Bir düşün niye? Öldüreceksin o nefsi. Evet. Utruk ve evcil. Utruk nefseke ve taal demiş. Nefsini terk et ve gel. O Mısri Hazretlerinin mi de Arzularsın isimli şiiri ne kadar güzeldi. Geçen gün okuduk değil mi size? Onu tavsiye ederim mesela. Onu bir dinleyin. Arzularsın. Niyazi Mısri Arzularsın diye yazın. Ne güzel söylüyor.
Evet, ve yekûnu niyetuhu fi zâlike ridâ Allahi Teala. Ve uzlete çekilmenden, halvete çekilmende de niyetin Allah'ın rızasına kavuşmak olacak. Keşif için değil, keramet için değil, zuhurat için değil, haller için değil. Bütün bunlar Allah'tan başkasıdır. Sen Allahu Teala'yı isteyerek uzlete ve yalnızlığa çekileceksin. Sonra ve def'u şerri nefs, şerre nefsihi anil muslimin. Ve uzlete çekilirsen, çekilirken ben nefsimin şerrini Müslümanlardan uzaklaştırmak için. Nefsim bir köpektir. Onun boynuna tasmasını taktım, götürdüm insanlardan uzak bir yere bağladım. Çünkü benim nefsim köpek, insanlara saldırıyor. Nefsimin şerrini insanlardan uzak tutayım diye o niyetle nefsini bir kenara <clears throat> çekeceksin. Kema kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. El muslimu, Müslüman, men selimel muslimune min lisanihi ve yedihim. Müslümanların elinden, o kişinin elinden emin olduğu kişi Müslüman adamdır. Ve dilinden emin olduğu kişi. Elinden ve dilinden. Edeb neydi? Lokman. Edeb eline, diline, beline sahip ol demek. O yüzden el muslimu men selimel muslimune min lisanihi ve yedihi. Ve Abdullah İbni Amr radıyallahu anh'unun da bir rivayetinde devam ediyor. El muslimu men selimel muslimune min lisanihi ve yedihi vel muhaciru men hecere ma nehallahu anhu. Gerçek muhacir ise Allah'ın yasak ettiklerinden kaçan, uzaklaşan ve hicret eden kişidir. Gerçek muhacir. Demek iki çeşit muhacir var. Bir, gerçek muhacir. Mekke'den Medine'ye hicret edenler gibi. Mekke'den Habeşistan'a hicret edenler gibi. Bir de diğer bir muhacir var. O da el vel muhaciru men hecere, men o kimse ki hecere, hicret ediyor. Neden? Ma nehallahu anhu. Allah'ın nehyettiklerinden uzaklaşan kişi de muhacirdir diyerek sen de ne diyorsun? Ben bu kenara çekiliyorum ki Allahu Teala'nın yasak ettiklerinden uzaklaşmak için. Ha sen oraya çekilmekle muhacir sınıfına girmiş oluyorsun.
Aynı zamanda da Müslüman olduğunu ispat etmiş oluyorsun. Neden? El muslimu men selimel muslimune min lisanihi ve yedihi. Bu birinci kısım, hadisin birinci kısmını gerçekleştirdin. Peki ikincisi vel muhaciru men hecera ma nahallahu anhu. Allah'ın yasak ettiklerinden uzaklaşan kişidir. Sahibul halvet. Halvet sahibi keffe lisanihi amma la ya'nihi. Ne yapmış olur? Aynı zamanda bir kenara çekilince kendisini ilgilendirmeyen sözlerden de uzaklaşmış olur. Ve nasıl ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu: Selametul insan min kibelil lisan. Efendime söyleyeyim, insanın selameti dilindendir, dilini tutmasındadır. Dilini tutan selamete ermiştir anlamında. Dilini tutan selamete ermiştir. O yüzden Sefa Efendi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ne buyurdu? Ne buyurdu? Men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhiri. Devam et Lokman. Ya hayır söylesin ya sussun. Arapçasını söyle bana. Men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhiri liyekul hayran ev liyasmut. Kim Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa ya hayır söylesin ya da sussun. Câe raculun ila nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve kâle ya Resulallah evsini. Bir kişi geldi, ya Resulallah bana vasiyet etti. Kâle nebi sallallahu aleyhi ve sellem böyle yaptı. Efendimiz. Emsik aleyke lisaneke. Dili tut. Evsini emsik aleyke lisanek. Evsini üç sefer. Emsik aleyke lisanek. Ya Resulallah dil bu kadar zor mu? Dedi anay üstüye ağlıya. İnsanoğlunu cehennem ateşine götüren dilinden, dilinin yaptıklarından başkası değildir. O yüzden halvet ve uzlette ne vardır aynı zamanda? Dili de muhafaza vardır. Ve kendini cehennemden koruman vardır. Kim bana iki şeye söz verirse ben de ona cennete söz veriyorum. Neydi? Dil, haya. Gene bak dil.
Ne diyordu? Bir tanesi Şeyh Efendi'ye demiş ki, şeyhim bana bir nasihati var mı? Şeyh demiş ki, Sofi, Sofi demiş. Suku selametul insan, sukutul lisan demiş. İnsanın selameti susmasındadır. Bak nedir? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ne buyurdu? İnsanın selameti dilindendir. Dilini tutmasındandır. Resulullah buyurdu. Men serrehu en yesleme felyelzemus sumte. Selamette olmak isteyen, e, selamette olmak kendisini sevindiren kişi. Bak toplayamayayım Lokman. Ne diyor buna? Men serrehu en yesleme. Bir insan eğer selamette olmayı severse ve isterse o zaman sukutu kendine ahlak edinsin. Ancak böyle diyor Lokman. Tamam, Arapçadan Türkçe'ye dönünce. Heysemi. Sonra başka men keffe lisanehu seterallahu azze ve celle avretehu. Kim dilini tutarsa Allah onun ayıp hallerini gizler. Men keffe lisanehu seterallahu azze ve celle avretehu. Kim dilini tutarsa Allah onun ayıplarını örter. Ve men meleke gadabehu, kim de kızgınlığına sahip olursa ve kahullahu azze ve celle azabehu, Allah ona azap etmez. Ve men i'tezele ilallah azze ve celle kabile uzrahu, kim de ya Rabbi ben sana terbiyesizlik ettim, saygısızlık ettim, edepsizlik ettim, cürmüm ile geldim sana, kusurlarıma itiraf ediyorum, hadden tecavüz eyledim, deryayı zembi boyladım, malum sana ben neyledim, cürmüm ile geldim sana deyip özrünü, kusurunu itiraf ederse Allah da onun özrünü kabul eder buyuruyor Resulullah aleyhissalatü vesselam. Ve keffe ayneyhi anil hıyaneti ve nez ilal harami. Demek ki halvet sahibi kendisini ilgilendirmeyen şeyden uzaklaşır. Gözlerini de hainlikten, haram bakışlardan korur. Ve eziyetini ve uzuneyhi, kulaklarını, ellerini, ayaklarını da yanlış işlerden muhafaza etmiş olur. Yani demek ki uzlete çekilmek, hani tarikatın mihveri yedi azayı ıslah üzerine dönüyor diye Lokman.
Yedi azayı Allah'ın haram ettiği şeylerden uzak tutacaksan, emrettiği şeyi. Halvete çekilmekle bütün bunların hepsini aslında gerçekleştirmiş oluyorsun. Nasıl ki Resulullah buyurdu, el-aynani tezniyani el-hadis. Burada maşallah maşallah o ne kadar da hadisler almış. Lokman ben diyen bu on ders olur ha. Bu on ders olur. Burada bırakalım inşallah. Çok da uzatmayalım. Bugün zaten bir giriş gibi oldu ve maksat anlaşılmaya doğru gidiyor. Yani bir giriş oldu. Halvet nedir? Halvetin faydası nedir? Yarın sahibul halveti keffe lisanehu, oradan ellerini, azalarını alırız oradan tekrar bir girişgah yaparak devam ederiz inşallah. Çünkü bu uzun. Fehalvetu zahirdeyiz daha. Zahiri halvetin şerhindeyiz. Yarın devam ederiz inşallah. Rabbim elinden, dilinden, gözünden, kulağından, ayağından, azalarından Müslümanların emin olduğu insanlardan bizleri eylesin inşallah. Kendisiyle ünsiyet kuranlardan, bir köşeye oturduğu zaman daralmayan, sıkılmayan, Allahu Teala ile bağlantı haline geçenlerden bizleri eylesin inşallah. Velhamdülillah.